Ee, bakalım başka neler atmışlar. Bu ne lan? Ya bunu geç. TUGAY GÖK Güç editi.
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını istersiniz?
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Bir bitmediniz amına.
Bunu izledik galiba ya.
Bu ilk ölüşüm değil.
Bunu izledik. Bu ne lan?
Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Har- Harbiden çok sağlam laf koyuyor ya. Bana da bir şey getirsene oğlum içecek ya. Çay varsa.
Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğumdan ehliyetim yokken daha koymuşlar. Direksiyon arasından mı bakayım? İtekliyor muyum arabayı?
<laughs> Direksiyon arasından seni hayal ettim de.
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim.
Oy.
Gelir, kulağını çeker tahtaya vurur gelir.
Kulağını çeker tahtaya vurur.
Yok mu senin bir şeyin?
Tahtaya vuracak mı?
Ay. <laughs> Oğlum bu adam çok iyi ya.
Arkadaşım onun ne kadar büyük bir insan, ne kadar büyük bir yetenek, ne kadar büyük bir ses olduğunu içselleştir kendinde. Tamam mı? Bunu ağzına burnuna ver sonra çağır.
Hoşuma da gitsin mi? Yani ben... <laughs> Bu hayır, onunla olan...
Evet. Taş devrinde ilk insansın. Verin aleti edevatı.
Taş devrinde ilk insan olmaz. İlk insan daha öncedir. Taş devri sonra gelmiş bir çağ.
Taş devrindeki insanlardan birisi.
Birisi.
Daha şey okumayı yazmayı sökmemişim, bana akıl öğretiyorsun.
Zekanın okuma yazmayla ilgisi yok ki. Ben hep yerlerdeyim, o uzaylı.
Ne yapıyorsun?
Müdür, onun için saç lazım.
Vurdun mu insana böyle çat diye acıtır yani.
Kimsin lan sen maymun?
Sen bizim yönetmeni gör.
Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Arkadaşım normal selam verdirsene.
Normal.
Bana girme. Çocuğa selam verdir.
Ama normal deyince maldan bir tek siz geldi. Dönemmiş hoşuma gitti.
Tamam seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam.
Şimdi gördün mü köyü?
Hayır, çünkü bundan görülmez. Dürbünle görülür.
O varsayalım dürbünlüymüş.
Niye varsayıyoruz? Niye Al.
Elinde dürbün yap tüfeğin üstüne.
Al şimdi bütün kasaba bana düşman. Al. Ben ne yapacağım ki şimdi ya? Monitörün şeyin önünden geçilmez kameranın. O kadar heveslenme. Yanından öpeceğim de kamera önü.
Ya benim acilen araba kullanmayı öğrenmem lazım.
Öğrenmen lazım. Neden?
Merve evli misin?
Oğlum bana bir tane çorba kaynatsınlar ya. Yapıyorlar mı? Ben var ya hasta olacağım ha. Çay verdiniz mi?
Hayır.
Evlenince geçer, merak etme.
Pongo rosas sobre Panamera. Pongo palmas sobre la Guantanamera.
Normal gidiyorsun, ikinci katlara bakıyorsun.
Miraycığım teşekkürler desteğin için. Çok sağ olun destekler için. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Eyvallah.
Beraberiz yani. Ya bir kelime iki kişi için anca böyle yaratılmış olabilir. Normal. Biz çıktıktan sonra neler dönüyor burada?
Arkadaşım.
İnsan yirmi peçeteyle gelir mi ya piyano çalmaya? Artık piyano onu ne kadar mutlu ediyorsa.
Herkes tarafından tanışmayan ama sevilen. Mesela mahallenin delileri de herkes tarafından sevilir.
Ya ben sizi o açıdan değil, ben sizi normal seviyorum yani. Yani o yönünüz beni ilgilendirir. Ben...
Sol ayak topuğuna vurduğun anda diğer ayak yanına gelirken düt diye selam ver, telsiz karşında olsun. üç iki bir yallah. Aferin gerizeka. Pardon. Aferinle gerizeka yan yana olmadı.
Niye?
Ağız alışkanlığı.
Biz beraber çok yere gittik hocam.
Oy. Bak Murat da iyidir ha.
Anne. Ya dikkat et, şuradan in ya.
Ya ne olacak be ya?
Ya düşersin.
Hayır be. Ben alışkınım böyle şey.
Anne. Anne. Anne.
Yok alışkınım ben alışkınım. Bas otomatiğe bas.
Annen ne yapıyor?
Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var. Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar. Kırdın mı lan? Sokamadım, kırdım. Bunu da mı? Sokamadım.
Ne diyeceğim? Ha, şuna kız. Şeye ne olmuş? Allah korusun kız. Erdem'in karısı meme kanseri olmuş. Ay! Üstüme iyilik sağlık. Lan kadın sana bir şey olmadı, olmadı.
Ne yapıyorsunuz?
Heh, gel oğlum otur gel.
Merhaba teyzeciğim.
He, fırlama da geldi.
Kim fırlamaya?
Sen ne fırlamasın sen? Ben senin namını duydum ben namını namını.
Namını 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 my foot takıldı kadın.
Hop, mahallenin kızlarının eteklerini kaldırıp kaçıyormuşsun, kaldırıp kaçıyormuşsun.
Siz nasıl dedikodu yapıyorsunuz? Vallahi yapmadım öyle bir şey ya.
Yok yapmamıştır bizim oğlumuz, yapmaz öyle bir şey. He, benim kızım da eteğini kaldırmışsın.
Yemin ediyorum yapmadım. Lan senin kızının eteğini kaldırabilsem kaçar mıyım?
Püh, Allah
Saçma sapan konuşmayın ya.
Hadi koş koş çocuk Ay bir de attı.
Tekme atılır mı oğlum anne? Tekme atılır mı anne? Anne tekme atılır lan.
Çok gittim geldim zamanında, böyle bir sene yok olduğum dönemler de oldu. Sevinenler de olmuş Twitter'dan yazanlar falan. Murat Sakoğlu seni nasıl unuttuk ama. Lan teneke, bunu yazabiliyorsan unutmamışsın.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it.
En büyük asker bizim asker. Evet Salih abi. Ha gitti gitti şimdi gitti evet. Yazılanlara falan göz gezdiriyorum bazen. Genellikle bunun kıçı havada falan diyorlar yani. Çok üzücü cümleler bunlar. Bunun kıçı iyice havalandı. Yani bu konuda bir endişe etmene falan gerek yok ki. Yani havada olan kıçımsa eğer. Hani...
altı kere dokuz kaç ya?
Kaç? Ben İngilizce okuyorum, bilmiyorum ki.
E altı kere dokuzu nasıl soruyorsun İngilizce'de?
Sormuyor. Karışma ya.
Karışma, lattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Çok gülüyorsun geç yaşlanacaksın ha. Sağ ol kardeşim. Yalnız eğlenirken zaman hızlı geçer.
Biz Çetin dedenle sahilde gezeceğiz. Pamuk şeker yiyeceğiz.
Ya evet anneanne yaparsın tabii.
Yapacağız daha var.
Yaparsın yani. Da affına sığınarak söylüyorum anneanne, hani geç değil mi yani bu hayalleri kurmak yetmiş beş yaşına geldin sonuç olarak.
Bak, ağzını bozma Murat.
Yani yaş kaç diyoruz, asıra çeyrek var diyorsun.
Murat bak yeter ha.
Ya, ama anneciğim.
Yapma oğlum, kaç yaşında kadın?
Yani anneannem sonuçta söylemem lazım.
Doğru konuş oğlum.
yetmiş beş yaşında pamuk şeker hayali nedir? Ya, ölünce yiyeceksin zaten pamuğu, ne gerek var?
Dışarı çık sen.
Ne öyle, ne yapayım?
Senin.
Öyle. Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak, bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım. Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de oku.
Tamam, annen annen okusun sana Pamuk Prenses gelecek biraz.
Sen okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçek mi?
Evet.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım iki bin. Ne anlatacaksın iki çizgide? İyi para. Hamileyim mi diyeceksin?
Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat, sarı bez.
Var direkt. Diyelim ki yer buldun, oturdun, kalkamıyorsun da bu sefer. Tamam aşkım, on dakikaya geliyorum. Hı? Tamam şimdi kalkacağım zaten.
Bu programlara devam ediyor mu lan? Önceden böyle bir YouTube yaptıydı ya. Devam ediyor mu?
Şunu çeker misiniz abicim? Ama şunu diyorum. Şunu... Çeker misin abicim? Ben tutunuyorum, sağ olun. Daha amca bismillah daha yeni giriyor, buramda duruyor bak, daha yeni girmiş. Girerken şunu kullanıyor. Yaş yaşlılara da hiç saygı kalmamış ya. Burama geliyor böyle. Ne yapayım, ilk başıma mı koyayım amca, çek şunu ya. Yani. Falan.
Alo. Alo Murat, ne yapıyorsun? Kardeşim finallere çalışıyorum şu an. Bir yere çağıracaksan gelemem söyleyeyim. Yok kanka biliyorum da Sinemler eve davet etti. Dedim Murat'ın finalleri var şimdi gelemez. Aynen iyi demişsin de bana niye rapor veriyorsun oğlum? Ya kapat hadi, yüzüne kapatıyorum hadi. Alo. Shakira'nın konserine geliyor mu Murat? Biletler sahne önü değil, etek altı, etek altı. Allah kahretsin. Acımasız kansız köpekler. Gelmiyorum lan. Reddediyorum, gelmiyorum. Kimsin? Ben Banu. Efendim Banu. Bizim küvetin tıpası kaybolmuş da. Sende tıp ah var mı Murti? Kız düne kadar Muro diyordu. Final haftası Murti diyor ya. Geliyorum lan. Allah kahretsin ki geliyorum. Bitkisel hayata girsem daha çok keyif alırdım ya. Okul, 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 okul. Peki bu kul? Bu kulu düşünen yok. Geliyorum hayatım, geliyorum. Konum at. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl, iyi mi keyifler?
İyi. Zaten izliyordum abi seni önceden ama yakından daha komikmiş.
Evet. Yakından daha komik. <laughs> Ama bu mesafe iyi değil mi? Of, buradan daha bir komiksin be abi. Ha. Böyle bir şey yok değil mi?
Bayağı iyi ya.
Günaydın kanka.
<laughs> Oğlum bu harbiden böyle ya.
Abi sınav mıdır nedir? Ben uçaktayken yanıma oturan hiç susmuyor.
Yani sabah kalktığında böyle.
Tanıdıysa sıçtın zaten, o yani kaçışın yok. Normal birisi gelse, bakın yanlış anlamayın beni lütfen. Normal birisi gelse sohbet ederim. Dost olurum, numaralaşırız, konuşuruz, hiçbir problem yok. Ama ya ben ora belki bir sıkıntım var ya da bir şeyler düşünüyorum işle alakalı, değil mi? Bunları düşün. Uçakta giden adama şu soru sorulur mu ya? <laughs> Sen de mi Ankara'ya? <laughs> Ankara'ya mı yolculuk? Ya belki ben o sırada
Amına koyayım sanki uçak paraşütle atlıyorlar. Aksaray'a geldik paraşütle atlıyor.
uyumaya çalışıyorum. Geliyor böyle.
<laughs>
Ee...
Bizim Ramazan da bilmeden bir espri yaptı ya. Buna mı götüne? O da aynı böyle bir şey söyledi. Uçağa biniyor şimdi İstanbul'dan İstanbul'a geleceğiz Adana'dan. Ramazan ilk defa o uçağa biniyor, tamam mı? Ee, oradan biri bir şey diyordu ya. İşte şey diyordu. İşte bu uçak direkt şeye mi gidiyor? Ee, İstanbul'a mı ne gidiyor falan diyor. Yok abi diyor Ramazan adama. Şey diyor, Aksaray'da birilerini alıyoruz diyor, paraşütle geliyorlar diyor. <laughs>
Şey, yani cam kenarında değil ya. Buradan izlemeye çalışıyor, tamam mı manzarayı? Ben buradayım. Şu araya sıkıştırmış böyle. <laughs> Yok uyu uyu sen uyu, bir şey yok. Ben izliyorum. Hı hı. Ee...
Elinizi çekerseniz yalnız. Çünkü bastırıyorsun. Aa pardon. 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 Ben de diyorum ne kalkıyor?
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin de görsün ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam?
Instagram kullanıcı adımı alamıyorum bir türlü. Denedim. Her yol denedim, alamıyorum yani. Murat Sakoğlu ismini almaya çalışıyorum. Bir tane adam da kaslı bir adam böyle artist artist pozlara girmiş, bir havalar sanki korkacağız anasını satayım. Bütün semtten çocukları topladım. Hepsiyle birlikte gittik. Instagram'dan yazdık.
Murat.
Efendim anneanne.
Şu internetten sayısal lotoyu bir söyle bakalım oğlum.
Ya of, oyunun en kritik noktasında.
Hadi.
Yazıyor musun?
Bekle dur dur dur. Kalem anam bekle. Heh söyle.
on yedi.
Yazmıyor bu kalemler. Ne yapıyorlar bu kalemleri böyle bir dakika oğlum. Heh söyle.
on yedi.
Yazdığımı göremiyorum ki. Yakın gözlüğüm nerede benim, bir dakika oğlum. Dur. Heh söyle.
on yedi.
doksan bir mi?
doksan bir.
He on yedi tamam.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Bayağı iyi.